Çek şu mezarı.
Mutlu akşamlar. Niye çekeyim mezarını? Biz yine hastanelere gidiyoruz. Anam vallahi bu artık <laughs> çok sıkıcı olmaya başladı.
Yani gebereceksen geber.
Şimdi
Öyle mi?
yok canım, öyle değil. Şimdi şuradan çıkarken de böyle tüfek falan satıyorlar, tamam mı? Bunlar gerçek mi dedim, kırmızı falan vardı. He diyor, gerçek diyor. Ama diyor onu almak için diyor çok diyor teferruat gerekiyor diyor. Av iznin falan olması lazım diyor. Bu arada cümbür cemaat gidiyoruz. Ben de dedim ben insan avlayacağım derim dedim. Sen dedim içerken dedim tak diye. Diyor ki şimdi diyor yaparsın da diyor. İnsan yerine koyarlar beni diyor, seni içeri falan atarlar diyor. Ama dersin ki diyor <laughs> şeytan doldurdu, ben yapmadım <laughs> dersin. Burası değil.
Bura işte.
Yok, burayı demedim ben. De şaka yapıyorum, haydi.
Ya burası biliyorum.
Burası burası. Şimdi kahvaltı da yapmadık evde. Şurada dedik bir poğaça yiyelim dedik bakalım. Hem çocuklara değişiklik olsun istedim. Onlar da yazık sıkılıyorlar evde. Ay. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İneceğiz ineceğiz. Haydi. Anam bismillahirrahmanirrahim. Yaşlandık be. Ay. Hadi civcivlerim. Hadi civcivlerim. Hah. Burası güzel. Bir sabah daha yemiştik burada da. Beğenmiştim. Şu masa <laughs> güzelmiş aslında. Ah, neyse burası da güzel. Şuraya oturalım. Ah. Ha, buraya oturalım. Hı. Yavrum sen şuradan sandalye al aşkım.
Niye buraya geldiniz siz?
Nereye gideceğiz?
Ortadaki daha iyi değil mi?
Aynı ya. Tıkışma oraya, boş ver. Buraya güzel havadar. Evet. Ana ayrı masaya gidiyor. Rahat rahat oturun.
Kapatmayız değil mi?
Ha, süper oldu lan. Ah, kardeşimiz de birleştirdi masayı. Hadi bak kavga etmeyin. Yavuz hadi kuzum. Bıcır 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 ne konuşur acaba? Şu çantalarımızı alalım. Ha. Oh. Ha.
Ha, not defteri mi?
Ha. Sen ne sandın?
Gel sağdan.
Bu da satırlı boyuna işiyor.
Ha, bu saatte.
Sevoş ne yiyeceksin?
Hamburger.
Hamburger yok canım, kahvaltı yapacağız.
Ay, senin sevdiğin börekten var burada.
Yüzü aslında küçücük ha, kamerada kocaman görünüyor.
Çöplerini saçlarını toplayalım anneciğim bir.
Dur annene.
Heh.
Pudra börek.
Ne?
Pudra börek.
He?
Pudralı börek.
Evet. Pudra şekerli.
Şeker, sade börek istiyor yani. Hı.
Gel toplayalım saçlarını şöyle.
Yavuz'um sen ne yiyeceksin balım?
Ne var?
Ne yok ki, her şey var. Kol böreği var, kıymalı pide var, sade börek var, poğaça var.
Bakabilirsin istiyorsan anneciğim. Güzelim.
Poğaça mı? Sade poğaça gayet güzel.
Ben de pudralı börek istiyorum lütfen.
Sade börek Yavuz da seviyor, şekerli börek.
Evet.
Seviyorsun. Heh.
Pudralı börek. Hoppala böyle topladık tamam. Önüne gelmesin yeterli.
Hoş bulduk.
O araba Ya o arabayı alacaksın.
Şu ileride pideler de var emme.
Senin Muammer'de ya şimdi sen o araba 730.
Güzel duruyor.
Muammer'den
Buradayım canım. Geldin mi Sadurlu? Bunlar diye benim işkembemi deştiler besbelli diye.
Nene.
Heh. Hani gelmedi kimse sipariş almaya? Hı. Hı.
Ana yavru kedi ya. Ha.
Hani yavru kedi kız?
Şurada. Değil mi?
Ay.
Bunlar değil mi? Değil mi? Oh, bak orada kalacak şekerler. Bak ortada kalacak.
Ay yağmur yağdı, ne kadar güzel.
En ortada kalacak.
Hı hı.
Hatta kalsın.
Hani
Hani kimse yok ki.
çocuk geldi sordu, söylemediniz bunu yiyeceğiz bunu yiyeceğiz.
Geliyor.
Sormadı ki.
Sordu ya.
Sana sormuştu. Bize sormadı.
Nasıl bu kadar börek gelecek?
Hı. Yoğunluk da yok. Emme.
Ne zaman bu kadar börek gelecek?
Gelecek şimdi bebeğim. Ay. Bekliyoruz.
Söyle.
Hı. Ben bir tane kıymalı pide istiyorum. Bir tane de sade poğaça. Çay bir de.
Yarım porsiyon bunlara.
Bu kadar börek.
Sade börek.
Evet, bir porsiyon da bana. Sade börek.
Bu kadar börek.
Yarım ikisine, bir porsiyon da bana. Sade.
İki yarım bir tam. Siz
Sonra
Meyve suyu da isteriz. Bir tane meyve suyu. Koyu sepet
Anam ben geçen sabah burada yemiştim, güzeldi. Bu benim gibi birbirine yapışmış ya.
Yavuz dökecek misin aşkım?
Senin de bugün karnın çok açtı.
Hayır yine aç. Yok tipi baksana.
Niye zor dökülüyor?
Ora bura değildir o zaman.
Ana o böyle bir sıksam bir teneke yağ akar bunlar. Hı. Pidesi güzelmiş. Poğaçayı yemedim.
Börek yiyeceğim.
Börek anne bak.
Tavsiye ederim.
Al. Biraz al sen.
Ama ben dur.
Al al.
Börek.
Alayım mı Sevoş?
Benden al benden.
Sade börek yediriyorlar bana.
Böreği yapmışlar artık.
Ha dedesi şimdi sor. Geliyor herhalde yanağın.
Hadi dedenin yanına geç.
Sabah kalkınca ne istiyor?
Dedenin yanına geç.
Benim yanıma gelmesine gerek yok. Sabah kalkınca ne istiyor onu söylesin yeterli.
Ne istiyorsun? Dede bir gün önceden alacakmış onu sana.
Evet. Mesela dondurma mı, çikolata mı, yiyecek bir şey.
Hiçbir şey istemiyorum de.
Anne ben parmak dondurma istiyorum.
Yumurta istiyorum de.
Ağzını kapat aşkım.
Parmak dondurma istiyor.
Tamam.
Çok yaşa paşam.
Ama uyanır uyanmaz da o yenmez biliyorsun değil mi?
Bu sabah ağladı. Dün sabah da ağladı uyanınca.
Hangi sabah ağlamadı ki?
Her sabah.
Bir ağlaması var yani. Tabii huy değiştiriyor
Anne.
Bir uyanır uyanmaz kapı açıyor.
yani. Efendim paşam.
Ha, ha.
Anne o yasa olan yere gidebilir miyiz?
Ne olan?
Yasa olan yere gidebilir miyiz?
Ne diyoruz lan bu?
Yazı olan yer nerede anneciğim?
Şu Beykoz yazan yer mi?
Orada E. Ha?
Beykoz yazan mı?
E var.
Evet, Beykoz yazan yer.
E.
Beykoz yazıyor orada.
Anne Beykoz Park'a gidebilir miyiz?
Beykoz'dayız zaten aşkım. Kavacık'tayız şu an.
O Beykoz yazan yere gidebilir miyiz anneanne?
Anam burnumun delikleri çıkmasın şöyle.
Ay anne iki.
Bakalım bugün ne diyecekler hastanede.
Burada.
Ya ölür mü diyecek böyle bununla uğraşmaya değmez diyecek. Gönderecek ha. Ne bekliyor ya?
Bebeğim çay var.
Allah yarabbim.
Dur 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 dur.
Evet, bir çay daha içip kalkacağız. Evet, hastaneye geldik.
Anne gelmişler benim gelmişler benim.
Ah. Bak çocuklar, biz buraya geliyoruz işte. Belki de çocuklar zannediyordur ki biz gezmeye falan gidiyoruz.
Bir tane daha var.
Bugün İNR olacağız. İNR. Ay piştik, burası çok güzel. Ay esiyor.
Oturalım.
Ay serin. Ay.
Anne gel oturalım.
Neye oturacağım oğlum? Neye oturacağım? Ona mı?
Gel araba geliyor.
Gel oturalım bir. Dikkat et yavrum. Evet. Biz pazara geldik hatta. Hastaneden çıktık. Merhaba.
Merhaba abla.
Hah, hiç tanıdık çocuklar yok.
Hoş geldin.
Ay, fasulye ne kadar?
Nasılsın abla?
Teşekkürler.
Fasulye boncuk 200 lira abla. Boncuk aşağı çok zor abla.
İyi, kılçıksız.
Neler olsun abla?
2 kilo alayım. Tanıdık çocuklar hiç.
Nasılsın abla?
İyiyim iyiyim. Teşekkür ederim. Siz?
Sağ olasın abla.
Allah iyilik versin. Bu bölünce. Ben de pazara gelmiyorum ha valla.
Pazara gelmeyi sevmiyorsun galiba.
Seviyorum da gelemiyorum.
Niye gelmiyorsun?
<laughs> Yoğunluktan. Taze fasulyeyi çok seviyorum ya. Hani diğer çocuklar yok mu?
Abla onlar tatilde.
Ha.
Başka abla?
Başka bir şey yok. Al.
Buyur ablacığım. Bereket versin.
Teşekkürler.
Sağ ol. Ayağına sağlık.
Diğerleri var bahçemde.
Vallahi.
Evet evet.
Fasulye çıkmasın abla o zaman.
Nasıl?
Fasulye bahçeden çıkmasın.
Fasulye de var da işte yetersiz kalıyor. Hadi kolay gelsin.
Hadi görüşmek üzere. Yağmur geliyor ha.
Eniştez bekliyor. Evet, geçebilirim. Geçebilirim de geçemeyebilirim de. Ana orada arı kıyafeti var, alsam mı acaba? <laughs> Ha, arılar çok var gerçekten. Gece bir bastırıyorlar, ışığa geliyorlar. Namussuzlar.
Şimdi hanım.
He canım, şimdi eve gidelim artık. Yoruldum vallahi. 40 yere uğradık. Fener aradım. Bugün fener bulamadım vallahi.
Vay arkadaş.
Fenerim vardı kaç senelik. Bir gece demiştim ya uyudum diye. Hani erken uyudum kaldıramamışlar beni diye. O gece ne yaptılarsa yapmışlar, şarja takmışlar yanık şekilde. O da Mustafa'nın işi yani. Yanık şekilde artık yanık bırakmaz da ya farkında değillerdi. O da komple yanmış. Yanınca bu sefer civcivlere ışık bırakamadım. Onlara artık gerek yok diyebilirsiniz değil mi? Ama şimdi onlar akşam tünüyorlar ya, ben işte yatmama yakın gidiyorum, ağızlarını kapatıyorum ışıkla. Işıkla tutuyorum, böyle su bırakıyorum. Öyle bir su içiyorlar ki inanılmaz su içiyorlar. Demek ki susuyorlar yani o 1-2 saat zarfı içinde. O yüzden ben de onlara ışık bırakmak için vallahi aldım yani, ışık aldım. Hem yem yesinler. Yem de aldım onlara 300 TL'lik. Bayağı bir poşet giriyor böyle. Öyle işte. Fener lazım oluyor. Elektrik gidiyor. Orası biliyorsunuz orman içi yani. Ya da işte bahçeye inmem gerekiyor. Falan fıstık, elektrik gider. Bir sürü şey. Bir tane içeri, bir tane civcivleri aldım. Hobişime mama aldım. Ah. Bize de fasulye aldım işte. Şu fırının ekmeği çok güzel değil mi aşkım? Esmer ekmek. Sen almıştın bir kere oradan. Ama daha inecek mecalim kalmadı. Hadi gidelim. Ay çok yok ya, boş ver.
Alacaksan alayım.
Boş ver. Onlar ne yapıyor? Parmak dondurma mı yiyor? Hı hı. Ne oldu, dişin mi şey yaptı? Üşüdü mü?
Bazıları düşüyor ya.
Ha. Oy. Kafam ağrıdı.
Yanağımı
Biz bu arada İNR'ye geç kalmışız. Aman bak kazalar böyle oluyor vallahi.
Ay, arabayı bırakmış oraya.
Ah. Bugün de insanlar bir tuhaf gerçekten, böyle önümüze ansızın çıkanlar. Aa, hele birisi yarış kapışıyorlar yolda. İki araba. Anam bir geçti böyle vuu diye. Aman ne gerek var böyle şeylere ya.
Ana motorlar çok kısa oldu.
Evet anneciğim.
Sürüyorsun ya.
Hı hı.
Ortadan gidiyorsun.
Hiçbir şeyi görmüyorsun. Sağa dönünce birisi yavaş gidiyor ya. Sağa dönünce direkt araba önüne çıkıyor.
Evet anneciğim. Doğru. Aman dikkat et motora.
Bir dinlenmeye ulaşmış bu iki albümü Ve bu şarkıda Aynı zamanda ve dakikalarda.
Hı.
Keyifli akşamlar. Bizi
Neyse biz yine araya geç kaldık. Aslında kalmadık da geç kaldık diye biz çıktık, mesaj geldi arkamızda.
Anne peçetelerimizi
Doktorlar çıkmadan.
Seval ellerimizi
Yarın yine gideceğiz. Emel'e yazdın mı aşkım?
Evet.
Gördü mü?
Gördüm, tamam dedi.
Ha iyi. Hı. Hı. Vallahi biz birçok arkadaşı geri çeviriyorum çünkü ne olacağı belli. Mesela bugün deseydim ki hastaneye giderken yarın gel ki dedik. Ama hastaneye gidince işler değişti. Yarın bir daha gelmemiz gerekiyor. Falan fıstık işte. Ay başım ağrıdı ya. Bu dışarısı benim başımı fena ağrıtıyor.
Annesi.
Boş değil mi ya? Fasulyemi ayıklıyorum giderken. Hey gidin hey. Boş durmak yok. Sen de ayıkla lan. Kırıp görünce. Hep kırar, hep kırar. Cart diye kırdı. Elini temizleyeceğim.
Oo Seval yapma.
Ne oldu ya? Ya eniştenizin işi kırmak. Kırıya geçiriyor, kırıya geçiriyor.
Ah Seval.
Ey gidin hey. Bunu eve kadar rahat ayıklarım ben. Işık yandı, ışık. Işıkları söndürün, ağlamak istiyorum. Fasulyeyi çok seviyorum vallahi. Çok sevdiğim bir sebze. Müthiş. Enişteniz ekmek almaya gitti. Geliyor. Bağa doğru geliyor. Aha geliyor. Aha buradan geliyor, oradan geliyor.
Thank you bebeğim.
Şey çıkmış. Yeni çıkmış ondan aldım.
Ha aşkım.
Daha sıcak değil ama.
Sıcak ya. Bagaja koysaydın ya. Bagaja koysaydın. Hele baykuş gözlü yine.
Beni çekmeyi bırak. Ben çekim yapacağım şimdi zaten. Sen
<laughs>
onu biliyorum.
He. Evet.
Siz istiyor musun?
Yok çocuklar bir şey istiyorsunuz mu?
Çocuklar?
İstiyoruz.
Ne istiyorsun?
İstiyoruz. <laughs> İstiyoruz baba.
Acılı cips istiyor, acılı. Acılı cips. 2 tane. Dikkat et hadi. Yağmur gelecek inşallah. Ay çok güzel, doğaya bak. Ay ne güzel esiyor. Harika. Heh, al aşkım. Ekmek.
Ben iki tane
Tamam, annem veriyor şimdi.
Aha cimcimeye de ver.
Hı.
Aha veriyor baba baba.
Al kuzum.
Veriyor ama.
Hı.
Hı. Sen ağzında hapı niye yutmuyorsun? Aşkım susuz yutma da.
Su var arkada. Su gelmedi. Suyu bekliyor.
Ha, Özlem su.
Siyah.
Tabii böreklerden eser kalmadı. Acıktı.
Böyle karın doyurmuyor ya.
Ay sıcacık.
Kaç ekmektir bu?
3 mü? 2. 5. Aa. Yuvarlak ekmek. 5 ekmekmiş. Ama duman üstünde vallahi sıcacık. Oh ne kadar güzel. Burayı merak ediyorum.
Abi Kur'an kursu yazıyor ya.
He. Ablam da arabayı koymuş oraya, bir şeyler satıyor vallahi.
Oo, elim yanıyor vallahi. Koklayın bakayım. Mis mis. Fasulyeyi ayıklamaya devam. Hobişimize de mama getirdim. Civcivler de bekliyor beni orada. <laughs> Ağzını yedikleri. He? He aşkım. Ne gibi bir şey?
Herhangi bir şey yani. Bir şey diyor mu ben?
Yok. Hadi al gel çocukları.
Tamam.
Ay.
Alıp geleyim.
Hadi al da gel aşkım. Hadi canım. Allah ya.
Yavrum.
Arı sokacak seni diyor. O diyor her bünyeye aynısını yapmıyor diyor. Senin diyor bünyen dandik diyor, ondan diyor. <laughs> Şimdi bir soksa da görsen.
Yani dandik derken bizimki dandik bile değil.
<clears throat>
Seninki üstü.
Hadi hadi git hadi hadi. Hadi git git, bekletme çocukları.
Tamam gidiyorum ya.
Ay.
Mecbur bekleyecek onlar da.
Niye? Yetişirsin ya.
Semih var ya Semih.
He.
Semih'i bekliyor onlar da. Semih bozuyor işi.
Tamam. Ay. Ay başım ağrıdı. Vallahi bu dışarısı benim başım ağrıtıyor. Oh. Fasulyenin kızartmasını mı yersin yoksa yemeğini mi?
Sapını.
Sapını attım.
En tatlı yerini atmış.
E kutuya niye koyuyorsun onu? Tamam hadi koy koy, tamam hadi. Git hadi git. Ne?
Allah rızası için.
Vallahi ağrı kesici içtim eve geldim de. Ay yorulduk. Yapacak bir şey yok. Hastane konusu bile insanı etkisiz hale getiriyor, pert ediyor vallahi. Oy oy. Ay. Neyse her şey yoluna girsin de yapacak bir şey yok işte dediğim gibi. Ah. Rabbim beterinden korusun. Ne yapalım?
Ben sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bugünlük bu kadar olsun. Kısa mısa emme yapacak bir şey yok. Şimdi çocuklar gelecek. Fasulyemi pişireyim. Ayıkladım zaten arabayla gelirken. İyi de yaptım valla. Ama yoruldum valla. Çok yorgun hissediyorum kendimi. Ay. Öyle işte. Görüşürük. Sağlıcakla kalın. Sağlıcakla.